I C T tarzı için TradingFinder sitesinde çeşitli platformlar için sunulan One Shot One Kill göstergesi bu bölümden TradingView sitesinde göstergeye erişilebilir. Ayrıca yatırımcılar göstergenin nasıl çalıştığını öğrenmek için bu sayfayı inceleyebilirler. TradingView sitesinde göstergeye erişmek için göstergeler bölümünden göstergenin adını arıyoruz ve seçerek grafikte çalıştırıyoruz. Bu göstergeye daha hızlı ve kolay erişmek için Add to Favorite seçeneğini etkinleştirerek kendi göstergelerinize ekleyin. Gösterge grafikte çalıştırıldığında önceki günün en yüksek ve en düşük seviyelerini fiyat grafiği üzerinde çizmeye başlıyorum ve fiyat grafiğinde likidite seviyelerini tanımlamaya çalışıyorum. I C T stratejilerine dayanan One Shot One Kill göstergesi, likidite avı, piyasa indirimi ve prim piyasa gibi kavramlara dayanarak fiyat hareketlerinin ve piyasa yapısındaki değişikliklerin detaylı analizine vurgu yapmaktadır. Bu strateji, tüccarların yapılandırılmış bir ticaret modelinden kilit giriş ve çıkış noktalarını tanımlamalarına yardımcı olur ve bu stratejinin ana süreci Y, Liquidity Hunt ile başlar. Örneğin bu bölümde bizim için bir likidite seviyesi tanımlandı. Başlangıçta fiyat, likiditeyi çekmek için önceki günün en yüksek ve en düşük seviyeleri gibi seviyelere doğru hareket eder. Burada önceki günün en yüksek seviyesine doğru hareket etti ve bizim için bir likidite seviyesi belirledi. Ardından C I S D kırıldığında aşağı doğru hareket etti ve fiyat aşağı doğru hareket ederken piyasa yapısı değişir. Bu da bizim için bir işlem girişi sinyali olarak kabul edilir. Bu aşamada Fibonacci seviyeleri çizilir ve yatırımcılar Fibonacci'nin sıfır nokta altı yüz on sekiz düzeltme seviyesinde işleme girebilirler. Bundan sonra fiyatın sıfır nokta altı yüz on sekiz seviyesine bir geri çekilme yaptığını görebilirler ve ardından aşağı doğru hareketine devam etmiştir. Bu bölümde de Fiyat önceki günün dip seviyesine doğru hareket etmiş ve burada bir likidite seviyesi oluşturmuştur. Ardından yukarı doğru hareket etmiş ve bizim için bir direnç seviyesi oluşturmuştur. Direnç seviyesinin kırılmasından sonra Fibonacci seviyeleri çizilmiştir. Burada fiyatın Fibonacci sıfır nokta altı yüz on sekiz seviyesine veya Fibonacci'nin yüzde elli seviyesine geri dönmesini bekliyoruz ve ardından ayarlardaki strateji sistemine göre alım veya satım işlemlerine girebiliriz. Giriş bölümünde ilk bölümde strateji ayarlarını seçebileceğiniz seçenekler bulunmaktadır. Bu bölümde strateji seviyesini tanımlamak için mum sayısını seçebilirsiniz. Varsayılan olarak beş mum ayarı yapılmıştır ve strateji seviyesini tanımlamak için son beş mumu kontrol eder. Sonraki bölümde strateji seviyesinin geçerlilik süresini mum bazında ayarlayabilirsiniz. Varsayılan olarak yirmi beş mum ayarı yapılmıştır ve bu değeri artırabilir veya azaltabilirsiniz. Bir sonraki bölümde likidite salınımını seçebilirsiniz ve burada pivot salınım dönemini ayarlayabilirsiniz. Varsayılan olarak bu ayar elli olarak ayarlanmıştır ve bu değeri artırdıkça daha uzun vadeli salınımları tanımlar. Değeri azalttıkça daha kısa vadeli salınımları tanımlar. Sonraki bölümde geçmişteki mumların maksimum buy kontrolünü seçebilirsiniz. Varsayılan olarak hepsi modunda ayarlanmıştır ve özel modu da seçebilirsiniz. Özel modu seçerseniz bir sonraki bölümde geçmişte kontrol edilecek mum sayısını değiştirebilirsiniz. Varsayılan olarak yüz mum modunda ayarlanmıştır. Son bölümde ise destek ve direnç seviyelerinin gösterilip gösterilmeyeceğini etkinleştirebilir veya devre dışı bırakabilirsiniz. Destek ve direnç seviyelerinin gösterilip gösterilmeyeceğini etkinleştirebilir veya devre dışı bırakabilirsiniz. Destek ve direnç seviyelerinin isimlerinin rengini ve kendilerinin rengini seçebilir ve istediğiniz renge değiştirebilirsiniz. Destek ve direnç seviyelerinin gösterilip gösterilmeyeceğini, isimlerin ve çizgilerin rengini etkinleştirebilir veya devre dışı bırakabilirsiniz. Ayrıca tüm likidite seviyelerinin gösterilip gösterilmeyeceğini de etkinleştirebilir veya devre dışı bırakabilirsiniz. Likidite seviyelerinin gösterilip gösterilmeyeceğini etkinleştirebilir veya devre dışı bırakabilirsiniz. Bu seviyelerin rengini, isim rengini seçebilirsiniz ve son olarak düşük likidite seviyelerinin gösterilip gösterilmeyeceğini etkinleştirebilir veya devre dışı bırakabilirsiniz. İsim rengini ve seviyenin çizim rengini seçebilirsiniz ve ardından ayarları onayla seçeneğini seçerek ilgili ayarları kaydedebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, A A S bu indikatörün eğitimini de burada tamamladık. Görüş ve önerilerinizi yorumlar bölümünde bizimle paylaşmanızdan memnuniyet duyarız.